Gönlün varsa gönül Kâbesini tavaf et. Gönüldür mana Kâbesi. Sen toprak mı sandın? Allah suret Kâbesini tavaf etmeyi onun vasıtasıyla gönül kazanman için emretti. 1000 defa yaya olarak Kâbe'yi tavaf ediyorsun. Eğer bir gönül incitirsen Allah kabul etmez onu. Sen mülkünü, malını ver de gönül kazan. Böylece gönül mezarda, karanlık gecede ışık versin sana. Hakkın huzuruna 1000 altın kesesi götürsen, Hak sana der ki bize getireceksen gönül getir. Zira gümüş ve altın bizim yanımızda değersiz bir şeydir. Bizi istiyorsan istediğimiz gönüldür. Zira bir saman değerinde saydığın harap gönül, arştan, kürsüden, levhten ve kalemden daha değerlidir. Değersiz olsa da bir gönlü değersiz görme. O değersizlikte gönül pek azizdir, aziz. Madem harap gönül hakkın baktığı yerdir, onu imar eden ne kutlu candır. Biçare 200 parça gönlü imar etmek, biçare 200 parça olmuş, perperişan bir gönlü imar etmek, hac ve umreden daha iyidir hak katında. İlahi define hazineleri harap gönüldür. Zira define çokça harabede bulunur. Hizmetkarlar gibi gönül hizmetine hazır ol. Böylece esrarlı yol açılsın sana. Saadet ve ikbali istiyorsan gönüller ara ve kibri bırak. Gönüllerin yardımı seninle birlik olunca hikmet pınarları senin kalbinden akar. Dilinden sel gibi abı hayat akar. Nefesin İsa Mesih gibi hastalığın devası olur. Her iki dünya bir gönül için var oldu. Her iki dünya bir gönül için var oldu. Sen okuyucunun dilinden sen olmasaydın nüktesini dinle. Sus. Her bir kıl ucundan, her bir kıl ucundan 200 dilin olsa da gönlün özelliği söze sığmaz.